Herkesin dilinde Finlandiya eğitim sistemi. Finlandiya, Finlandiya şöyle güzel böyle güzel. Ben bile bu konuda video çektim. Kendi kendime konuştum, anlattım ama dersimi aldım. Kendi kendime konuşmayacağım bu sefer. İşin uzmanıyla Aytuna hocamıza. Kendisi birazcık utangaç. <laughs>
Estağfurullah hocam. Sizin yanınızda uzman lütfen, estağfurullah.
Estağfurullah. Kendisiyle konuşacağız. Kendisiyle Finlandiya eğitim sistemi ne? Nasıl bu kadar başarılı ya da gerçekten başarılı mı ve bizler neler yapmalıyız? İşte onun hepsi bu videoda. Başlıyoruz. Şimdi hocam benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi şu. Ben yıllar önce Finlandiya'ya gitmiştim. Ayıptır söylemesi Erasmus'ta. Orada güya eğitim alıyorduk ve şöyle bir şey yapıyorduk biz ders seçimlerinde. İki Türk ve kolay ders seçmeye çalıştık.
Hı hı.
Ve hiç unutmuyorum oradaki Fin öğrenciler şey yapmışlardı, şaşırmışlardı, anlamamışlardı bizim niye kolay ders seçmeye çalıştığımızı. Çünkü zihniyet olarak kolay ders seçip yüksek not alma mantığı hiçbir şekilde yoktu.
Evet.
Ben o zaman çok şaşırmıştım hakikaten. Hiç unutmuyorum o şaşkınlığımı. Çünkü bizde öyle değildi işler. Nasıl olmuş bu ya? Bu Fin öğrenciler, Finlandiya öğrenciler nasıl bu hale geldiler?
Ya aslında kolay ders, zor ders diye bir şey yok hocam. Bu çocuklara bu kendi eğitim süreçlerinin kontrolü daha lisenin başında veriliyor.
Hı hı.
Lisedeyken de kendi derslerini kendileri seçiyorlar. Üniversitede ne okumak istiyorlar, hayatta ne yapmak istiyorlar, yetenekleri neler, ilgileri neler, buna göre ders seçiyorlar. Daha lisenin başından itibaren. Matematik seviyorsa, fizik seviyorsa matematik fizik ağırlıklı bir program yapıyor. Sanat seviyorsa, spor seviyorsa sanat.
Not kaygısından nasıl uzaklaştırmışlar peki bu insanları?
Hocam çünkü herkes geçiyor.
Aa, tamam bu mu ya?
<laughs>
Bizde de herkes geçiyor hocam. <laughs>
Şöyle not sistemi 1 ile 5 arasında. 1 de geçiyor, 5 de geçiyor. Çocuklar dersten kalma kaygısıyla derse çalışmıyor.
Ha.
Kaygısı taşımadıklarında da derse duydukları ilgi artıyor.
Hı.
Aynı zamanda başka başka işte bu okulda okursam iş bulabilir miyim? Ne kadar para kazanabilirim gibi bir kaygıyla meslek seçimi yapmıyorlar. Finlandiya sosyal devlet olduğu için tüm meslekler yaklaşık aynı oranda, aynı seviyede maaş kazanıyorlar.
Ha, bütün bunları sağladıkları için de kimsenin şu kaygı, iş kaygısı yok, not kaygısı yok.
Evet, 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 evet.
<laughs> Abi böyle yatıp duruyor mu Finliler o zaman ha?
Aynen öyle. Aslında dünyanın en mutlu ülkesi ama dünyanın da intihar oranı en yüksek ülke.
Evet. Ben oradayken bile birkaç intihar vakası maalesef bizim şeyde bile yaşanmıştı.
Evet.
Çok ilginçti hakikaten.
Çünkü hayat motivasyonu bulamıyorlar. Şimdi bizim motivasyonumuz ne? Biz çalışmak zorundayız. Biz bu
Sokakta ölmemek zorundayız.
evet.
Bıçakla eşime, karıma tacizlerle. Abi bizde mücadele çok.
Evet, biz bir meslek sahibi olmak zorundayız. Hayatta kalabilmek için, bu ülkede var olabilmek için, bir yerlere gelebilmek için ilk önce lise sınavı, üniversite sınavı, sonra üniversiteden mezun olabilmeliyiz. Mezun olduk yine yetmiyor. KPSS, iş bulmak. Yani biz burada hayatta var olabilmek için sürekli bir motivasyonla, bir güdüyle çalışıyoruz. Orada devlet zaten her şeyi halk için düşündüğü, planladığı ve her şeyi sorunsuz bir şekilde sistem işlediği için ben niye okuyayım? Niye çalışayım? İşsizlik maaşı alsam da aynı, çalışsam da aynı. O yüzden bir hayat motivasyonları yok.
Aa, resmen Finlandiya AK Parti teşkilatı. <laughs> Başka Ben bunu ama şu anda çok iyi o zaman bizim burası iyi. En azından mücadele falan bunu yaşıyoruz. <laughs> Ya
O yüzden de göçmene, yetenekli göçmene, yurt dışından öğrenciye ve çalışan kesime ihtiyaçları var.
bir de şey, Beyaz Zambaklar ülkesi bak bizde çok meşhurdur.
Evet, evet, evet.
Yani Atatürk'ün de önerdiği kitap işte o halk nasıl oradan yükseldi falan fişman.
Evet. Evet.
Bu sistem nasıl kurabilmiş? Hakikaten o yok oluşun eşiğinden nasıl döndü Finlandiya şu anda Finlandiya olabilmiş?
Evet. Hocam hiçbir şey yetişmiyor. Mesela şu an küresel ısınmadan dolayı yani kışın biz 1-1,5 metre kadar. Ben Finlandiya'nın orta kesiminde yaşıyorum.
Hı.
Kuzeyde tabii ki daha yüksek.
Bu arada siz Tampere Belediyesi'nde danışmanlığınız da var.
Tam, evet. Evet, Tampere Belediyesi'nde devlet görevlisi olarak danışmanlık hizmeti veriyorum.
Hı?
Aynı zamanda Tampere Üniversitesi'nde doktora çalışmalarıma devam ediyorum. Şimdi Tampere şehrinde kışın biz maksimum işte -20, -25'i görüyoruz ve 1 metre civarında kar oluyor.
Kar.
Ama eskiden bu çok daha fazlaymış. Ya ve insanlar işe dahi gidemeyecek kadar hayat duruyormuş kışın.
Hı hı.
Hiçbir şey yetişmiyor, tarım yok, yani fabrikalar henüz kurulmamış. Gerçekten de yani bir bataklıklar ülkesiymiş.
Evet, ben de bir parantez açayım. Ben oradayken de şu vardı mesela. Hala vardı tahminim. Güneş belli dönemde çok az olduğu için Finlerin evinde bir güneş odası gibi bir şey vardı.
Evet.
Bir ışık vardı.
Evet.
O D vitamini için.
Güneşten. Evet.
Her gün mü haftada bir mi bir saat oraya gidip orada duruyorlardı böyle.
Evet.
Güneş mesela o da yani anladın mı?
<chuckles>
Ya ülke hakikaten yaşam şartlarının çok zor olduğu bir ülke.
Evet. Evet. Mesela Oulu'dan yukarıda kışın hiç güneş doğmuyor. <chuckles> Bizim orada 10 gibi doğuyor, 2'ye doğru batıyor. <chuckles>
Ay, kışın ya ben hatırlıyorum uyanıyorsun gece gibi falan.
Evet, hep gece. Yani o 10 ile 2 arasında da güneş demeye bin şahit. Güneş yok, bir alacakaranlık.
Aynen. Ve
Ama yazın da güneş batmıyor. Beyaz geceler. Gece 12.
evet o da kötü.
Evet.
Uyanıyorsun gündüz.
<chuckles>
Ve böyle bir toprak da yani verimsiz de bir yerde Finlandiya hani nasıl becermiş bunu?
Evet. Nasıl becerdi? Eğitime yatırım yaparak.
Bak dedik güneş doğdu, eğitime yatırım.
Eğitime güneş.
<chuckles>
<chuckles> Yani eğitime yatırım yapmaya karar vermişler. Ve mesela eskiden belki o Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabını okuduysanız ya da hatırlarsanız orada diyor işte memuriyet nasıl rüşvet üzerine kurulu, nasıl insanlar işlerini düzgün bir şekilde yapmıyorlar, bunun değişmesi gerektiğine karar veriyorlar ve bunun da eğitim yoluyla değişeceğini düşünüp ona göre bütün yatırımı eğitime yapıyorlar.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi tarıma yatırım yapamaz, ulaşıma yatırım yapamaz, turizm yok.
Hı hı.
O yüzden de eğitim sistemini kökten değiştiriyorlar. Finlandiya'da müfredat çok sık değişir.
Ha, sürekli.
Tabii, evet. Evet, mesela Finlandiya PISA'da birinciyken bile müfredatı değiştirdi.
Aa.
Şey demiyor, biz harika işleyen bir sisteme sahibiz, tamam bununla devam edelim demiyor.
Sonra da bozuyor ama.
Evet, bozdu.
Son zaman ona da şimdi değineceğiz.
<chuckles>
Son zamanlarda artık PISA'da eski puanları alamamaya başladı.
Evet, evet, evet. Bunu çok güzel saklıyorlar ama PISA'daki sonuçları düştü.
Hı hı.
Sıralaması düştü ama aslında bunu çok önemsemiyorlar. Çünkü diyorlar ki evet çok işleyen, çok güzel çalışan bir müfredatımız var ama dünya değişiyor diyor.
Hı hı.
Artık öğrencilere kazandırmamız gereken yetenekler farklı. Yeni dünyanın beklediği kazanımlar farklı. O yüzden müfredat değişikliğine gidiyorlar ve PISA sonuçları düşmeye başlıyor.
Hmm.
Ama bunu çok önemsemiyorlar. Yeni müfredat da değiştiriyorlar. Tekrar düzenliyorlar. Sık sık kendilerini eleştirip Sık sık hatalarından ders çıkarıyorlar. Ülkenin her yerinde bu çok hakim.
Aa, çok iyi.
Evet, yaptıkları bir işlemin sonucunda ne iyi gitti, ne kötü gitti bunu değerlendirip hemen tekrar düzenlemeye gidiyorlar. Ve bu kişilerin üzerinde de çok hakim bir kavram. Şirketler, kurumlar, herkes yeniden kendini eleştirip güncellemeye gidiyor.
Peki ana temelde başarılı kılan, tamam PISA'da falan düşüyor ama başarılı kılan unsur ne eğitimde bu toplumu?
Hocam eşitlik, fırsat eşitliği. Yani inanılmaz bir eşitlik hakim ülkede.
Aa.
Herkes eşit. Bu klasik bir muhabbet vardır ya, Cumhurbaşkanının çocuğu da mı benim çocuğumla aynı okula gidiyor? Evet. Aynı mahallede oturuyorduk.
Aa.
Eski Başbakan Sanna Marin çok popüler oldu Türkiye'de, bilirsiniz. <laughs> Onların çocuğu, Cumhurbaşkanının çocuğu hiç fark etmez.
Evet.
Mesleğiniz, statünüz ne olursa olsun herkesin çocuğu aynı mahallede aynı okula gidiyor.
Aa, bak bunu çok iyi biliyor. Biz de bu eşitliği de çok hızlı bozduk. Liyakat nasıl peki eğitimde?
Harika, şahane.
Ben torpille o üniversiteye girebilir miyim?
<laughs> Asla hocam.
Nasıl asla?
<laughs>
Ne demek asla? <laughs> Cumhurbaşkanı çocuğu nasıl giremiyorum ya? <laughs> Ya hoca olamaz mıyım ben torpille bir yerde?
Torpille asla olamazsınız.
Ya bir şey diyeceğim bak, Kore'den de bahsedeceğiz. Korelilerde de çok ilginç. Ben eşime bir gün hani böyle eğitimde torpilden falan bahsetmiştim üniversitede ilk geldiği yıllarda. Anlamamıştı olayı. Aklı ermemişti. Nasıl ya demiş, nasıl torpil? Ya o kadar uzakta. Çünkü orada da bazı işler saçmalıyor. Kore'de de her şey çok güzel değil ama eğitimde torpil akılların ucundan geçiremedikleri bir şeydi, biliyor musun?
Evet, evet, inanamıyorlar.
Ben çok şaşırmıştım. Ya eğitimi toparlayan toplumlar kurtarıyorlar kendini.
Evet.
Bak başka bir şey, eğitimi kurtaracaksın ya.
Evet.
Ve işte Finlandiya'da bunu becermiş ülkelerden bir tanesi.
Evet, memuriyet dediğimiz tenure pozisyonları var mesela. Üniversitede açıyorlar ve bu akademisyenlerin hepsi o yarışa giriyorlar.
Hı?
20 yıllık tecrübeli bir profesör de aynı pozisyon için yeni doktora mezunu bir araştırmacıyla aynı yarışa giriyor.
Hmm. Hmm.
Herkes aynı sınavlardan geçmek zorunda. Herkes aynı değerlendirmelerden geçmek zorunda.
Ve bunu olabildiğince objektif şekilde getirmişler.
Birçok işe alımlarda isim kapalı değerlendirme yapılır mesela.
Aa. Şimdi şey de bak bana çok ilginç geliyor hocam. Kore ve Finlandiya'nın eğitim sistemi aslında dünyada en başarılı olarak gösterilenler. Ve ikisi iki ayrı uç. Hani ben Kore'de de bulunma şansım olmuştu. Ama ben Finlandiya'da bulundum. Ben konuşayım ya dur. <laughs> Gaza ikisi de biliyorum. Ya Kore'de inanılmaz. Bize çok yakın. Baskıcı, sürekli rekabetin olduğu, çocukları acayip zorlayan bir eğitim sistemi var.
Evet.
Bizden bence farkı full fırsat eşitliğinin olabildiğince kullanıldığı ve herhangi bir şekilde öyle üniversitede falan torpilin hiçbir şekilde işleyemeyeceği bir sistem kurmuşlar. Ana fark orada. Ama o rekabetçi eğitim sistemi Kore ile bizimki bayağı benziyor. Kalabalık bir ülke olduğu için muhtemelen. Ama Finlandiya tam tersi. O baskıcılığın olmadığı, çocuğun istediğini yapabildiği, gayet böyle işle ilgili az önce sizin söylediğiniz bir sıkıntı yaşamadı. Bana şey çok ilginç geliyor. Bu iki sistemde başarılı olabilmesi çok garip geliyor. Çünkü iki tezat.
Hocam başarıyı nasıl tanımladığınıza göre de değişir aslında o.
Aa, güzel.
Şimdi bizim ülkemizde de parlak çocuğu, yetenekli çocuğu, başarılı çocuğu daha çok parlatırız biz.
Hı hı.
Finlandiya böyle değil. Finlandiya başarılı çocuğu parlatmıyor.
Aa.
Finlandiya'da eşitlikten dolayı ve aynı zamanda hani toplumdaki herkesin aynı fırsatlara sahip olması gerektiğini önemsedikleri için başarısız çocuğu ne yapıp edip ortalamaya çekiyorlar hocam.
Öğrenemeyen çocuğu, öğrenme güçlüğü çeken çocuğu ya da geride kalan çocuğu her şekilde ortalamaya çıkartıyorlar. Hiç kimse geride kalmıyor ama başarılı çocuk da ortalamaya iniyor.
Aa.
Evet, yani işte aslında herkesin eşit olması gerektiği fikrinden geliyor bu.
Aa, nasıl yapıyor bunu ama?
Ama mesela çok yetenekli, üstün zeka.
Ama ortalama da yüksek belli ki o zaman.
Evet ama zaten PISA sonuçlarında da böyle. Mesela PISA sonuçlarında tüm kıyaslamalarda en başarısız çocuklar arasında Finlandiya'nın en başarısız çocuğu diğer herkesin başarısız çocuklarından daha yüksek skor yapıyor.
Çok daha yukarıda. Ama en başarılılarda büyük ihtimal altı.
Aynen. Evet, en başarılıları parlatmıyor ama Kore gibi, Singapur gibi, Türkiye gibi ülkelerde biz başarılı çocuğu parlatıyoruz. O yüzden Finlandiya'nın mesela fizik olimpiyatları, matematik olimpiyatları gibi olimpiyatlarda dereceleri yoktur.
Aa.
Ortalamayı ölçen değerlendirmelerde yüksek çıkar Finlandiya. Hocam ne güzel şaşırıyorsunuz.
Aa, çok öyle bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben bak ben bunu hiç düşünmemiştim. Çok değişik. Çünkü bizimki gibi sistemde en çok eleştirdiğim şeylerden bir tanesi şu. En tapta güzel bir yerimiz var. Yani en taplarda böyle iyiyiz. Kaymak tabak. Ama o kaymak tabak zaten bir yurt dışına kaybetmiş sıkıntımız var ama hemen onun altı çok boş bizde.
Evet, evet. Evet. Hocam bana mı laf soktunuz?
Ha estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Onun hemen altı bomboş. Yani bir tane Aziz Sancar çıkartabiliyoruz ama 1000 tane Aziz Sancar olabilecek adayımız yok bizim.
Evet. Hocam zaten Aziz Sancar konusu başka bir şey. Ne kadar desteklemişizdir mesela Aziz Sancar'ı.
Tabii. Ya tabii kendisi yurt dışında değil, burada olsa büyük ihtimalle.
Ama Türkiye'nin görüp görebileceği en büyük reklamı yaptı. Türkiye'nin adını en güzel şekilde duyurdu. Hiç desteklemediğimiz bir yeteneğimiz dahi.
Ya evet, öyle bir tarafımız var.
Evet. O yüzden evet.
Dediğinizi anlıyorum. Ortalamamız ama bizim genelde kötü.
Evet, bizim ortalamamız.
En üstlerde iyi bir şeyimiz var.
Evet.
Çünkü mesela bizim TÜBİTAK'ın olimpiyat takımları falan da iyi dereceler yapıyor.
Evet, aynen öyle.
Ama onun altında ve bence ana sıkıntı şu çoğu yerde.
Evet.
O ortalama, onun hemen altında belli bir havuz oluşturamadığı sürece ülkenin ilerlemesi çok zor. Çünkü o birkaç tane yıldızla bir şey yapamazsınız.
Evet.
Bu iş aslında alttaki büyük bir o yıldız olabilecek potansiyeli büyütme şey.
Aynen öyle.
Anladığım kadarıyla Finlandiya bunu çok iyi bir şekilde yapmış bir durumda.
Evet, evet. Gelir adaletsizliği de buradan geliyor zaten. Mesela Türkiye'de inanılmaz yüksek gelirler ya da çok düşük gelirler.
Hı.
Ama Finlandiya'da öyle değil. Herkes ortalamada aynı gelirleri kazanıyor.
Şimdi ben şeyi de çok şaşırmıştım orada, hatırlıyorum. Biz oraya gittiğimizde uygun fiyatlı tren bileti bulduk ama tam sınav tarihlerine denk geldi.
Hı hı.
Biz de hani rapor nasıl alırsan, çünkü Türkiye'de olsa rapor alacaksın. O dönem doktora gideceksin, yalvaracaksın. Onu arkadaşlara sormaya başladık, Finlilere. Hepsi şey dedi, burada öyle bir şey yapmana gerek yok. Hocaya mail atarsın dedi. Ben sınava katılamayacağım.
Evet.
Ve o sana tekrar sınav tarihi verir.
Aynen öyle.
Nasıl ya dedik ya, hiçbir şey söyleme gerek yok.
Hiçbir şey. Sözümüze güvenirler.
Sadece evet abi inanılır gibi değil. Peki bunu kaç kere yapabiliriz dedik. İstediğin kadar yaparsın dediler.
İstediğin kadar.
Abi aklım o kadar almadı ki. O kadar almadı ki.
Evet.
Biz mailde ne yazdık biliyor musun? Hasta olduk. <laughs> Çünkü direkt yazamadık. Hani abi biz çok hasta olduk. Birbirimize bulaştırdık. O yüzden gelemeyeceğiz yazdık. Hiçbir şey demedi.
Hiç sorgulamaz.
Bize tekrar evet.
Hiç sorgulamaz çünkü dürüstlüğünüzü sorgulamaz hocam. İnsanların neden yalan söylemek isteyeceklerini anlamıyorlar. Biraz böyle saf bir yanları var. Çok çok dürüstler. Mesela ulusal olarak neyle övünürsünüz? Toplum olarak hangi özelliğinizle gurur duyuyorsunuz desek dürüstlüklerini söylerler.
Evet, çünkü trenlerde falan da hatırlıyorum. Bilet kontrol falan 40 yılın başı olurdu.
Evet.
Hani giriyorsunuz ve şunu fark etmiştim. Hiçbir Finli o trene biletsiz binmemiş. Bütün yabancılar hep böyle yakalıyorlar böyle yabancılar, <laughs> anladınız mı?
Evet, evet.
Öyle bir durum var.
Zaten evet mesela ya, bu izin konusunda sınırsız yıllık hastalık izniniz var.
Ben hasta oldum dediğinizde kimse sizden ne rapor sorar ne de ikinci bir sorguyla "Aa, neden hastasın? Ne, burada ölsek neden öldün? Çok önemli bir toplantı vardı" diye peşimizden.
Ya abi çok iyi.
<chuckles>
Anladığım kadarıyla sınıflarda falan da öğrenciye de karışmıyorsunuz siz.
Evet, hiç karışmıyorlar. Yani öğrencinin derste eğer dinlemiyorsa, ben staj yaparken karşılaşmıştık.
Hı.
Arkada telefonla oynuyor çocuk.
Tamam.
Ben böyleyim. Hocam müdahale etmeyecek miyiz? Çünkü ben biraz disiplinli bir öğretmen olarak o çocuğu dersi dinletmem gerektiğini düşündüm.
Ha.
Ve dedi ki bana hayır hayır hayır, bugün ders dinleme motivasyonu yoksa saygı duymamız gerekiyor.
Gerçekten mi?
<chuckles>
Abi ya bu sistem başarılı olması bana çok ilginç geliyor hakikaten ya. Yani hani
<chuckles> Hocam stres stres. Bizi stres bitiriyor. Onlarda stres yok.
anneanneye bağladım be hocam.
Evet ama öyle.
<laughs>
Biz şimdi sınav stresi ve gelecek kaygısıyla bu korku üzerinde ders çalışıyoruz.
Hı?
Ama çocuklar orada gerçekten okula gitmelerinin sebebinin bir şeyleri öğrenmek, kendi hayatları için olduğuna dair bir içsel motivasyon taşıyorlar.
Ya şey çok garip geldiğini tahmin ediyorum. Bana da çünkü ilk Korelilerle tanıştığımda, Finlandiya'da tanıştığımda yani zihinsel yapımızda yok bu.
Evet.
Hani ben mesela eşime şeyi anlatamamamı hatırlıyorum. Hani torpil olup olmamasını algılayamamasını hatırlıyorum. Mesela Türkiye'ye geldiğinde yaya geçidinde niye arabaların durmadığı ve yerde o işaretin niye olduğunu uzun süre anlayamadı.
Evet.
Ya, algılayamadı ve yok çünkü beyninde böyle bir şey. Bizim de beynimizde şu yok. Ya nasıl bir insan yalan söylemez?
Evet.
Nasıl sürekli dürüst olabilir?
Evet.
Yani bu da bizde yok aslında.
Hocam buraya geldiğimizde mesela tatilde işte çocuk hasta oluyor diyelim. Döndüğümüzde sigortadan işte hastaneye götürdüm çocuğu. Şu kadar tedavi masrafı tuttu. Sigorta şirketine yazıyorum. Sabahına bana yani ne fatura istiyor ne sebep istiyor, parayı yatırıyor. Diyor ki yani bir insan neden çocuğunun hasta olduğuna dair bir yalan söyleme gereği duysun? Bu aslında çok güzel bir şey. Bir yandan da çok çok da çocuksu bir saflık da taşıyor içinde.
Hı hı.
Ama insanın insana duyduğu güveni hiçbir şekilde zedelemiyorlar şu günümüzün dünyasında bile.
Evet, bu sistemin başarılı olması gerçekten takdire şayan bir toplum. Ama tabii şöyle bir avantajı da var Finlandiya'nın. Küçük bir nüfus. Genelde anladığım kadarıyla bu sistemde küçük bir nüfusta çalışabilecek bir sistem yapısı. Yani çok büyük nüfuslar aldığımızda Kore'de falan hani çalışmasında sanki sıkıntılar yaratırmış gibi geliyor ama tabii bu denenmiş bir şey değil bildiğim kadarıyla.
Ama göçmen çok mesela Finlandiya'da.
O göçmenler üzerinde de etkili oluyor mu?
Evet, inanılmaz bir göçmen kitlesi var.
Allah Allah. Evet, ben ta o yıllar önce de vardı biliyor musun?
Evet. Göçmene ihtiyaçları var çünkü düşük doğum oranları ve azalan nüfus ile çok fazla göçmen getiriyorlar. Ve göçmenleri getirmek için teşvik de ediyorlar.
Hı hı.
Ama mesela sınıflarda öğretmenlerin bu başarıyı kesinlikle sağlayacaklarına sonsuz bir güven duyuyorlar.
Hı.
Öğretmene duyulan güven, öğrenciye duyulan güveni de beraberinde getiriyor. Öğretmeni kimse denetlemiyor.
Çok lütfen size.
Öğretmeni kimse denetlemiyor. Ne bir müfettiş sistemi var, ne okul müdürü öğretmenin dersine karışır, ne de sen nasıl ders işliyorsun diye sorar. Öğretmen bir işe başladığında onun o alanda uzman olduğuna sonsuz güven duyuluyor.
Ben bu sene sınav yapmayacağım diyor. Okey, yapmayabilir. Ben bu sene ödev vermeyeceğim. Bir tane proje vereceğim diyor. Okey. Ben bu sene diyor ders ormanda işleyeceğim. Okey. Her şey okey.
Aa.
Öğretmenlerde sonsuz bir özgürlük var.
Ya bizde de şimdi biliyorsunuzdur eğitim fakültesinde mezun olunca da öğretmen olamıyorsunuz. Bir eğitim daha yapılması gerekiyor.
<laughs> Ya bu ne kadar aşağılayıcı bir şey.
Yani
Sen fakülteden mezun olmuşsun, sana güvenmiyor mesleki yeterliliğine ve seni bir sınava daha sokuyor.
öyle demeyelim. <laughs> Şimdi Finlandiya'da rahat sen dürüst dürüst konuş. Kızım burada öyle dürüst dürüst konuşacak yer mi burası? <laughs> Bizi yakacak.
Aşağılama değil.
<laughs> Ama hakikaten yani sıkıntı.
<laughs>
Bir üniversite mezun ediyor sonra diyoruz ki bu yetersiz.
Evet.
Ama kalabalık nüfuslarda işte sistem de doğru kurulamadığı zaman bunlara mecbur kalınıyor ne yazık ki.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bizde herkes bir üniversiteye gitme durumu var. Meslek liselerinden sonra ara 2 yıllık bölümler falan çok tercih etmiyor. Finlandiya'da o sistem nasıl yürüyor?
Şimdi üniversite mezunu olmak zorundaymışız gibi bir algı var Türkiye'de. Hayır, yani üniversite mezunu olmak zorunda değiliz.
Evet.
Ara eleman dediğimiz meslek lisesi mezunu çocuklara da çok ihtiyacımız var.
Hı hı. Tabii tabii.
Ve burada mesela sanki çok iyi bir liseyi kazanamayanlar meslek lisesine gidiyormuş gibi bir durum var. Ama Finlandiya'da öyle değil. Tamamen ben akademik kariyer düşünmüyorum, bir an önce iş hayatına atılmak istiyorum diyen çocuklar meslek liselerine gidiyorlar ve bir an önce çalışmaya, para kazanmaya başlıyorlar. Burada fırsat eşitliğinden dolayı Finlandiya tüm dünyanın bu hakka erişmesi gerektiğini düşündükleri için bu ücretsiz meslek eğitimi dünyadan herkese sunuyor.
Aa biz de gidebiliyoruz.
Evet, gelin diyor, dilimi öğrenin diyor, ben size de ücretsiz eğitim vereyim diyor.
Ha.
Bir de ücretsiz eğitim zaten sadece okula gitmek, okul ücreti ödememek değil, sağlıklı öğle yemeği, eğitim materyalleri, onları staja, hepsi dahil.
Hepsi. Çok iyi.
Dünyanın her yerinden her çocuğa bu fırsatı sunuyor. Çünkü fırsat eşitliğine inanıyor.
Aa, bu arada Fince, burada güzel haber vereyim. Bizimle aynı dil grubundan geldiği için Ural Altay sondan eklemeyle yazıldığı gibi okunuyor.
Evet.
Öğrenmesi için bir tık kolay. Onu biliyorum.
Evet, mesela Ü harfini öğretmek için bizim dil hocası 2 hafta uğraşmıştı İngilizlere, Amerikanlara. Ü sesi nasıl çıkartılır? Bizim için çok kolay olduğundan biz daha kolay öğreniyoruz dili.
Aynen. Peki burada şeyi de soracağım şimdi size. İşte fırsat eşitliği, fırsat eşitliği diyorsun hocam. Güzel. Ben özel ders alamıyor muyum? Mesela özel ders alıp sınava hazırlanma yok mu üniversite sınavına da?
Güzel. Hangi sınav hocam? Sınav yok.
Üniversite sınavı da mı yok orada? Nasıl giriyorlar üniversiteye?
<laughs> Şimdi liseyi bitiren herkes 150 kredi tamamlamak zorunda. 150 kredi istediğiniz şekilde tamamlıyorsunuz. Zorunlu dersler var, matematik, Fince gibi ama onun dışındaki bütün dersleri istediğiniz gibi alabilirsiniz.
Tamam. Hı hı.
150 kredi tamamlayan herkes üniversiteye girebiliyor.
Hı hı.
Ama bir tık daha tıp, mühendislik gibi akademik yeterlilik gerektiren bölümlere girmek için bitiriş sınavı diye bir şey var.
Ha, evet.
Üniversite giriş değil de lise bitiriş sınavı.
Tamam.
O sınav, İngilizce söylersem şimdi kızacaksınız. <laughs> Matriculation.
Estağfurullah.
Şimdi orada bu bitirme sınavlarını mesela yine esnek ve öğrenci strese girmeden alsın diye hazırlamışlar. 11. sınıfta diyelim bir matematik sınavına giriyor. 12. sınıfta işte fizik sınavına giriyor. İsterse İngilizce sınavına giriyor.
Tamam güzel. Ama bu sınavlara hazırlanmak için kurslar, dershaneler, özel hocalar falan yok mu? Hiç yok bunlar. Yasak mı peki?
Yo değil. İsterse özel ders alabilir ama okul zaten burada gerekli eğitimi verdiği için ekstra bir destek alma ihtiyacı duymuyorlar.
Ha.
İsterse bir öğretmen bulur. Kendisine özel ders ücreti verir ama orada sigorta, maaş falan o konular biraz sıkıntı.
Ha.
<laughs>
Fırsat eşitliğini o zaman bu sayede de sağlıyorlar. Yani bir fakirin çocuğuyla bir zenginin çocuğu arasında herhangi bir şekilde Eşitliği bozacak her şeyin önüne geçmek için önlem almışlar.
Aynen öyle. Her şey. Mesela özel okullar kreşler seviyesinde var.
Hı?
Özel okul, özel kreşe gitsin. Finlandiya'da diyelim geçici süre yaşayacaksınız. Çocuk Fince öğrenmesin. 1-2 yıl özel okula gitsin ve sonra biz taşınacağız diyorsunuz diyelim. Özel okulun ücretini de devlet ödüyor.
Aa!
<laughs> Evet.
Devlet bak diyeceğim demeyeyim.
<laughs> Yani özel okullarda çıkabilecek ücret farkı veliye ya da işte herhangi bir şekilde onu tercih etmesini sağlayacak bir adaletsizlik oluşturmasın diye bir fark yaratmamak için onların da masrafını devlet karşılıyor.
<laughs> O da devlet okuluna dönüşmüş oluyor o zaman bu durumda.
Evet, aynen öyle.
Çok çok ilginç bir sistem ya.
Evet.
Ve çok, hani bu hani insan hayal kurarsın, bir ütopik dersin ki bu böyle böyle olsun ya, adamlar yapmışlar ya bunu.
Burada mesela çocuğun eğitim hayatıyla ilgili herhangi bir aksaklık oluştuğunda yük veliye biniyor. Özel hoca bulacaksın, dershaneye göndereceksin, psikoloğa götüreceksin.
Hı.
Yani velinin hem enerjisini hem de bütçesini etkileyen bir durum.
Ya şu anda birçok veli, ben size diyeyim mi? Çocuğunu iyi bir eğitim alabilmesi için ömrünü adıyor.
Evet.
Borçlara giriyor. Ve daha kötüsünü söyleyeyim, öyle bir sistem yarattı ki o çocuk da aynısını kendi çocuğu için yapmak zorunda.
Aynen öyle.
Sürekli Türkiye'de şu anda eğitim iyi alabilsin diye borç batağında sürüklenen aileler yaratıyoruz. O çocuklar da çıkınca aynı borç batağına sürükleniyorlar.
Aynen öyle.
Bu zinciri kırmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Bu noktada verdiğiniz bilgiler de hakikaten çok değerli.
Evet.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Hakikaten geldiniz, canımızı sıktınız, moralimizi bozdunuz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi gideceksiniz. Buradan da Hong Kong'a gidecek, havalı havalı şeyler. Aşağıda hocamızın sosyal medya hesapları da yer alacak. Aklınıza gelen soruları sorun. Belki Finlandiya eğitim sisteminin kötü yanları var. Onu da yazın, onu da morali bozulsun diye.
Ama ben onları da söyledim. Kötü yanlarını da söyledim hocam.
Allah razı olsun kardeşim. <laughs>
Övmeye gelmedik hocam. <laughs> Ben çok teşekkür ederim davetiniz için, tatlı sohbetiniz için.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz hocam. Umarım faydalı olmuştur.
Sorularınız da harikaydı. Çok teşekkürler.
Estağfurullah. Görüşmek üzere.